Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Faslun fit tevbe. Tevbe hakkında bir fasıl. İstiğfarı okuduk dün. Bugün de tevbe. Kâlallahu Teala. Ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallâhi tevbeten nasuhâ. Yani tevbe kılan şol resmeyi kıla ki ol tevbe sahibin daimi nasihatle tevbe üzerine sabit kıla. Tevbeyi, yani ayet-i kerime manası o. Ey iman edenler, Rabbinize nasuh tevbe ediniz. Yani bozulmayan tevbe ile tevbe ediniz. Kesin azmediniz bozmamaya ve bozmamak için gerekli olan şuruta da riayet ediniz. O şurut nedir? Senin nasuh tevbe olsun diye soruyorsa, istiyorsa birileri, onlar için anlatıyoruz yani. Senin günahı işlediğin meclis, ortam ve arkadaşlar. Neticede seni nefsinle birlikte günaha iten bunlar. Sen kenarıya çekildiğin zaman nefsinin üzerine basıp yaptığının yanlış olduğunu ona idrak ettirip tevbe ediyorsun. Nefsini el altına aldın. O nefsini el altına almayı kadirsin, kabilsin, tutabilirsin. Ama tekrar günah işlediğin meydana gidersen, meclise gidersen, arkadaşların arasına gidersen, o mecliste, o meydanda, o arkadaşlar da seni günaha çekecek. Hem nefsini bastırmakla hem de onları bastırmayı o an imanın zayıf olduğu için takat getiremeyip günaha düşersin. Onun için günaha alışkanlık yapmış olan insanlara özellikle tevbe et dedikten sonra büyükler ne söylediler? O meclisi, o meydanı, o arkadaşları, gerekirse o şehri terk et. Kendine başka meydan, başka meclis, başka arkadaşlar bul. Allah'a senden daha yakın olduğuna inandığın, onlarla beraber ol ki tevben nasuh olsun. Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurdu. Ettaibu minez-zemb kema la zembe la. Günahından tevbe eden insan sanki hiç günah işlememiş gibidir, günahı yok gibidir. Efendimiz buyurdular ki Hak Teala kulun tevbesini kabul eder. Hatta gargara haline varınca, gargaraya kadar, yani son nefes gelene kadar tevbe, bütün tevbeler kabuldür. Ben dahi günde 700 kere tevbe ederim. Efendimiz böyle 700 kere. Bilmek gerektir ki insan min vecihin dört yaramaz sıfatlardan mürekkeptir. Dört tane kötü ahlak var, özellik var insanda. Neymiş? Biri behimiyedir. Ondan şerler ve şehvetler hasıl olur. Tabiat dediğimiz hayvansallığı yani.
Ondan neyler? Şer ve şehvet ondan geliyor. Biri seb'iyyedir. Yırtıcılık bu da. Ahlakı. Ondan gazap, haset, adavet zahil olur. Sinir, kıskançlık, düşmanlık bunlardan doğuyor. İkinci haslet. Üçüncüsü şeytanidir. Ondan mekr ve hile, plan kuymak ve hile kurmak sadır olur. Üçüncüsü. Dördüncüsü ise rububiyettir. Ondan da kibir, ucup. En kötüsü de bu. Tamam mı? Kendini bir şey zannetmek, büyük görmek. Kibir ve ucup, yaptığını beğenmek de bundan sadır olur. Madem ki kişinin tevbesi olmaya nefsi kamil olmaz. Zalim olur. Bir insan tevbekar değilse ne olur? İşte Efendimiz bunu bize gösterdi aslında. Hiçbir günahın olmasa da, biliyorsun ya Resul-i Ekrem diyor ki 100 defadan fazla, 70 defadan fazla, biraz önceki rivayette 700 dedi. Bundan fazla tevbe ediyor. Kim? Günahı olmayan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Neyi öğretiyor bunu? O masum zaten. Bize öğretiyor ki hiçbir günahın olmasa bile yine kendini eksik gör. Rabbine karşı yine tevbe et. Kendini eksik görmezsen çünkü kendini büyük görmeye başlarsın. Rububiyet hastalığı alır götürür seni, mahveder bitirir. He. Onun için ne güzel söylüyor. Tevbesi olmayan insanın nefsi kamil olmaz. Zalim olur. Nitekim Hak Teala buyurur. Ayette zaten. وَمَنْ لَمْ يَتُبْ, kim tövbe etmiyorsa فَاُولَٰئِكُمُ الظَّالِمُونَ. Onlar ancak zalimlerdir. Şeyh İmam-ı Gazali Hazretleri buyurdu. Tevbe üç nesne ile sabit olur. Biri ilim ile, biri amel ile, biri hal ile. Bu üç şey. Abdullah Ensar dedi ki tevbe üç mertebe üzerinedir. Biri avam tevbesidir. Ol taati çok eylemektir. Biri havas tevbesidir. Ol günahı az işlemektir. Ve biri hassul has tevbesidir. Ol her vaktini zayi eylememektir. Şimdi yukarıdan bir de alalım. İmam-ı Gazali Hazretleri tevbe üç şekil. Biri ilim, biri amel, biri hal. He. İlim dediği nedir İmam-ı Gazali Hazretleri'nin? Yaptığının yanlış olduğunu bileceksin. Ve bunu silmek nasıl oluyor? Tevbe etmekle oluyor. Yaptığının yanlış olduğunu bildin. Tevbe etmeye, tevbeyi diline aldın ve o günahı terk ettin. Bunlar amel ikincisi. Ve o tevbenin kabul olması için pişmanlık kalbinde olması lazım. Bu da hal. 3. Bu üç şeyle.
Abdullah Ensar ne dedi? Avam tevbesidir biri. Nedir? Ol taatı çok eylemektir. Günahı bırakmaya şey yapamıyor, taatı çok ibadet yapıyor. Avam tövbesi. Biri havas tövbesidir. O nedir? Ol günahı az işlemektir. O da ne yapıyor? Günahtan beri kılıyor. Nefsini terbiye ede ede. Biri de hasul has tövbesidir. O nedir? O her vaktini Allah ile geçirmeye çalışan zat. Necmuddin Kübra dedi ki tevbe üç makam üzerinedir. Biri avamındır. Onun tövbesi günahtan dönmektir. Bu daha açık bir tabir bakın. Günahı bırakmak avamın tövbesi. Diğeri havasındır. O nedir? Ol dahi gönlünden dönmektir. Yani günahı da gönlüne getirmemeye çalışıyor. Havasın tövbesi. Ve biri fena fillah'dır. Havasul havas. Onun tövbesi hasul hastır. Masivallah'tan dönmedir. Bu yani bakın. Avamı nas günah işledi, günahı bırakıyor, bu tövbe. Havas günahın gönlüne geliyor. Günahın isteği ve lezzeti günahın kalbine geliyor. Ondan uzak tutuyor kalbini. Bu havasın tövbesi. Havasul havas dediğimiz sıddıklar ise onlar Allah'tan başka bir şey kalbine gelmesinden tövbe ediyorlar. Geldi mi tövbe ediyor yani. Bundan ötürü bazılar dedi ki tevbe istiğfardan sonradır. Nitekim Hak Sübhanehu ve Teala Hazreti buyurur: "Vestagfiru rabbakum thumme tubu ileyh." İstiğfardan önce günahlarını sildiriyorsun yani. Sonra Allah'a dönüyorsun bil külliye. Onun için bil külliye halktan kesilmek, mahlukatla alakayı kesip Allah'a teveccüh eylemek, yönelmek Allah'a mağfiretten sonradır. Ve arifler dediler ki tevbe 5 kısımdır. Biri avamlar tevbesidir. Onun tevbesi yaramaz, gizli huluklardan dönmektir. Kötü ahlaklardan, yaramaz işlerden bırakıp dönüyorsun. Avamı nas, birinci makamı tövbenin yani. Avamı nas. Biri takvalılar tövbesidir. Onların tövbesi şekten sakınmaktır. Şüpheli şeylerden uzak duruyorsun. Bu acaba günah mıdır değil midir? Şüpheli. Günah olmasa bile iyi değil. Kaçınıyor. Biri muhib tövbesidir. Muhib, Allah'ı sevenler. O ne? Zikrullah'tan gafil olmayıp halktan sakınmaktır. Allah'ın zikrinden gafil olma, halktan çekilip zikre geliyor. Zikre dönüyor. Bu tövbe. Biri ariflerin tövbesidir. Bir makama ulaşmaktır ki onda mukim ola. Zira ki makamatın nihayeti yoktur.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ey Rabbimiz, sen semi' ve alimsin. Biz sana döndük, sen sana dönenleri, sana gelenleri kabul edersin. Evet. Avam tövbesi, muttakiler tövbesi, muhib tövbesi, arifler tövbesi. Evet. 5 tane dedi ama burada 4 tane saydı. Herhalde orada bir 4 çeşittir diyecekti. 5 dedi herhalde. Evet. Allah Subhanahu ve Teala en güzel şekilde günahlarını sildirip en güzel haller ile bizleri donatsın. İlk etapta tabii ki avam-ı nasız günahları bırakacağız. Sonra o şekilde kalmayacağız. Sonra daha ilerleye, günah gönlümüze gelmesin diye uğraşacağız. Günahı, gönlünü de günah isteğinden temizledikten sonra artık helal olan da, dünyalık olan her ne var ise kalbine gelmesi günah da değil ama kalbine gelmesi sana da bir şey katmıyor, Allah'a da yaklaştırmıyor. Ondan sonra da onlardan kalbini temizleyip kalbinde sadece Allah ve Allah'a ait olanları bırakabilirsek o zaman en güzel, en kutlu noktaya ermiş oluruz. Allah Subhanahu ve Teala Efendimizin hürmetine bizleri bu yolları kat etmeyi nasip eylesin. Bu yollarda gevşeklik yapmaktan, duraklamaktan, durmaktan muhafaza eylesin. Ve minallahi tevfik, bi hürmetil habib, bi hürmetil Fatiha.